O bebeğe sarı mumyayı vermediniz ya. O bebeğin ahı sizin üstünüzde, tamam mı? Selamünaleyküm uçak.
Abi nereden denk geldi?
Uçak.
Bu ne kadar konuşuyor lan?
Uçak sesim geliyor mu?
Aynen ya.
Benim ismim Knox 1 1 HP MVP. Vallahi aşağıda hepinize tava atacağım. Bak siz de beni vurursanız siz de bana tava atın. Tamam, sarı mumyam var üstümde. Yok, sarı mumyam değildi. Palyaço setim vardı. Vardı öyle palyaço seti. Yeni gelen palyaço set var üstümde. İsmini bilmiyorum, unuttum. Neydi amcaoğlu ismi? O kişi kıyafeti sen gidin ya.
Lan benim üstümde millete saldıracak ya.
Maskaraydı, maskara maskara. Şimdi geldi aklım. Benim üstümde mavi maskara.
Abi niye arkadaşın adına millete salça oluyorsun ya?
Kanka ben ne dedim size, gururlandıracağım demedim mi? Şimdi uçağı falan aldı kanka, uçakta kız varsa direkt Knox 1 HP ve MVP falan filan şey yapacak. Aa diyecek bu adam, diyecek tamam diyecek, uçakta herkese racon kesti diyecek. Delikanlı adamın biri diyecek. Hemen sana düşecek kız. Kardeşim siz rahat olun ya, ben taktik yapıyorum şu anda. Ailemize hoş geldin kardeşim. Cansın.